Arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Bugün nereye geldik Buğlem?
Bazı
Çoban Çeşme Parkı'na geldik. Çınar Buğlem kanalına hoş geldiniz. Bugün parka geldik. Çınar. Çınar küsmüş. Hadi koşun bakalım. Yavaş yavaş. Çınar gel bu taraftan gel. İkisi de ayrı ayrı yönlere gittiler. <laughs> Evet, dönme dolap ama bugün açık değil galiba. Değil mi Buğloş? Kapatmışlar. Kapalı. Çınar nereye kaçtı? Çınar kaydırağa kaçtı. <laughs> Buğlem biz de gidelim mi? Gözlüğünü bana ver, kırılmasın. Ama bu kapalı bak, ışıklarını kapatmışlar. Işıkları kapalı. Bir dahaki sefere geldiğimizde bineriz, tamam mı? Hadi. Bir, iki, üç. Abinin yanına hadi. Uçak. Burada Çınar'ın gülme sesi geliyor. Çınar. Çınar. Ha? Böyle salıncak kaptı. Çınar, hadi tırmanabilirsin. Çınoş. <laughs> Yapabilirsin. Hadi. Bir, iki, üç. Buloş gene salıncağa bindi. Salıncaklı kız. Çınoş nerede? Çınoş yukarı tırmandı. Hemen Çınoş'u bulmamız gerekiyor. Çınar, kaydın mı? Geliyorum. Çınar. Gel hadi. Buradayım.
Neredesin?
Gel hadi, buradayım, uçtayım. Kaydırağın ucunda seni bekliyorum. Bir, iki,
Ben geliyorum.
geldi. <laughs> Geldi geldi. Ama ters çıkma. Gelirler bak, seni görmezler. Hadi gel, üst üste düşersiniz. <laughs> Bir daha çık, bir daha tırman. Hadi. Gel bakalım, bir daha tırman. Buradan gel. Buloş orada sallanıyor.
Geldim.
Evet ama oradan <laughs> çıkılmıyor. Yukarı çıkılmıyor. Küçük kaydırağa gidebilirsin. Göstereceksin arkadaşlara.
Ben bir şey de istersen.
Hadi. Göster bakalım. Geliyorum. Evet geldi.
Arkadaşlar.
Ne o? Dönme dolap, evet. Ama kapalı bugün. Bugün kapatmışlar Çınar orayı. Evet. Buğlem nereye çıktı? Buğlem yukarıda büyük kaydırağa çıkacak. Çınar, sen burayı çok mu sevdin? Sen burayı çok mu sevdin?
Çocuklar var. Aa!
Böyle çıkıyor. <laughs> Sen de çık hadi. Sırayla. Hadi bakalım. Kardeşine yardım et kardeşine. Çıkabilirsin Buğleş, hadi. Başarabilirsin. Evet hadi çık. Çık sen de çık. Sırayla. Hadi ben sizi diğer tarafta bekliyorum, olur mu? Çınar. Yukarı çıkamadı. Tırmanamadı, biraz <laughs> üzgün. Çınar. Hadi buradan çık, buradan kay. Buradan kay hadi. Buradan kay. Kay hadi. <laughs> Buğleş. Ah, Çınar kaymış gelmiş. Çınar, sevdiniz mi bu parkı? Artık hep gelelim, tamam mı? Çınoş ya. Çınoş ya, bakayım. Yuhu. Çınar bir de uçaktaki kaydırağa biner misin? Hadi binelim gel. Ne?
Bir şey de söyleyeyim.
Göster hadi.
Bak, bak şimdi.
Buğlem nerede? Ne? O büyük kaydırağa mı binmek istiyorsun?
Bak şimdi bak. Bak uçak. Uçağın altında değil mi anne?
Hadi.
Uçak.
Bir bakalım, bir bakalım. Bakalım nasılmış bu kaydırak. Hangisi? Üç tane var, üç tane. Hangisinden kayacaksın? Bakalım Çınar nereden? Bakayım. Oo, buradan kaydı. Burayı mı beğendin? Buğloş nereye çıktı? Buğloş'a da bakalım hadi. Çınar. Çınar. Ay Buğlem nereye çıkmış? Buğloş düşeceksin. <laughs> Düşeceksin. Buğloş. Düşeceksin. Düşeceksin.
Anne sen de git.
Çok yüksek.
Anne sen de git.
Nereye gideyim? Buğlem nasıl atlayacaksın? Ne yapalım? Uçağa bindi. Bakayım. Nereden kayıyorsun kızım? Hadi hadi. Ah, buradaymış. Hadi. Kay bakalım. Ay. Ay köpek avladı. Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Bize abone olup like atarsanız mutlu oluruz. Değil mi Çınoş? Abone olsunlar, like atsınlar, bildirimleri açsınlar.